Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz ile Rüzgar'la bisiklet kazası yapacağız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi geçelim. Sakatlanma var mı diye bakıp geliyoruz. Sakatlanma var mı?
Evet. Bacağım gitti. Şimdi yeni adamlar geliyor.
İyi misiniz?
Ben yapmıyorum.
Siz de gerçek kaza yapmayın.
O zaman çarpacak yere.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama gerçek kaza yapmayacaklar. Değil mi Rüzgar?
Ananı sikeyim, bacağım acıyor.
Küfür etme yok, tamam mı? Sakatlanma var mı diye bakacağız. Sakatlanmalar var mı beyler? Gerçek kaza yapmasaydınız. Tamam.
Kulağım gitti. Annem çağırıyor. Abi gel, annem çağırıyor. Abi gel, annem çağırıyor. Lan burası bilmiyor. Salih kaydı kapattım.
Sakatlanma var mı diye bak. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.